Herkese merhaba. Bugün 2 dakika havuzun altında kalacağım. Çok sıcak. 2 dakika sonra 10 saniye olmuş. Arkadaşlar neler yapar? Ya yanımda bir şeyler de yok. Uzanım var. Her şey ne bileyim artık 2 dakika diyeceğim. Havuzda patlamış. Patlamış da şuradaki şeyler. Ay arkadaşlar. Ay arkadaşlar 33, 34, 35 saniye falan oldu. Hava yok, bir şey yok. Siz de bir kere de değil valla burada diyorsunuz ama burada hava vardı falan diyorsunuz ama hiç hava da yok. Havasız. Kardeşim sabahtan beri ağlıyor. Olmuş artık. Abi bir dakika oldu. Bir dakika da olsun. Çok sevineceğim. Anne havuzu kaldı ama ben şu an video çekiyorum ha. Ay arkadaşlar ne güzel. Ne güzel diyorum. Çok kötü, çok sıcak. Biraz da bir açalım. Kardeşim az önce beni gebertti. 35, 36. Arkadaşlar 37 saniye, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. Arkadaşlar bence burada yatar mısın? 53 daha bir 10 saniye kaldı. 57, 58, 59, 60. Arkadaşlar bir videonun da daha sonuna geldik. Like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Ay bay bay yapamadım. Bay bay.